Çok değerli müşterilerimiz, çok değerli sağlayıcılarımız, İstanbul e, Otomatika Fuarı'na ve Martaş Otomotiv'in standına hoş geldiniz. Bu standı tasarlarken e, yapım aşamasında bize destek veren sağlayıcı firmalarımıza da bir teşekkür etmek amacıyla açıkçası bu küçük organizasyonu düzenledik. Kendilerine bugünün anlam ve önemini hatırlatmak amacıyla Kanserli Çocuklar Vakfı'na yaptığımız bağışlarla ilgili olarak da hazırladığımız plaketleri sunmak istiyoruz.